Ufuk bir sikime yara.
Oğlum adam vurdum.
Amına koyayım. Gel amına adam midden lan bak Ufuk midden bak şuradan buraya <laughs> silah almak için.
Be vallahi boynuma kolonya vuracağım şimdi bayılacağım. Tansiyonum düştü. Tuzlu ayran yok mu tuzlu ayran? Bu da çok kuvvetli. Çok ağır geldi çok. Çok, çok ağır geldi. Çok ağır geldi. O Ufuk'tan matematik geldi. Ufuk'ta E eşittir MC kare.
Ufuk kanka kafanı sikeyim ya. Bok kafalı Ufuk.
Dik kafalı Japon askeri ya.
Bok beyin Ufuk ya.
<laughs>
Ufuk kanka ben sana dedim şu A'yı bırakma. Kanka ben sana demedim mi A'yı bırakma Ufuk.
Sert açıklama geldi ya. Bok beyin Ufuk.
Ufuk ne sövdük sana beyinsiz, sana kusura bakmıyor inşallah. İnşallah bakarsın ya da. O ne? Onu onu bırak. Beyinsiz. Onu bırak. İade et. İade et. Amına koyayım çocuğu onu iade et. Ulan 150'ye 5'se kimi vuruyorsun ki? Lan onu bırak. Onu bırak. Oh sen beyinsiz misin? Trolleme beni ya.
Ya kızım ne demek Laz oyun oyna izlemiyorum ya.